Nasılız bu hafta? Keyifler nasıl?
Bu hafta yoğun bir haftaydı.
Evet, bizde de stok ses kaydında <laughs> sıkıntılar yaşıyoruz biraz.
Biraz yetiştirmeye çalışıyoruz. Tekrar tempoya döndük.
Bugün çok süper bir konu var gerçekten. Biz bayağı sinirlendik, neyse bilmiyoruz ama <laughs> güzel bir konu.
İkimizin de fikren ortak olduğu bir konu var. Herkesin kendi zamanını yaşadığı.
Evet, yani biz herkesin kendi bir zamanı olduğunu düşünüyoruz. Bu konu üstünde bugün konuşacağız.
Bana bu çok normal geliyor. Herkesin kendi zamanı olması. Ama sanırım bazı insanlar bunun farkında değil ya da öyle düşünmüyorlar. Davranışlarından, söylemlerinden, hayat tarzından görebiliyorsun.
Bazı insanlar herkesle her şeyin aynı zamanda olacağını gibi düşünüyor.
Bu şey olayına ne diyorsun? Yani universite bittikten sonra işte hayata atılma vakti geliyor. Sonra işte iş hayatı vesaire vesaire.
Üniversiteden sonra sanki direkt hayata atılma gibi bir prosedür var da herkesin böyle bir şey izlemesi gerekiyormuş gibi bir algı var. <laughs> Hani ya da ne bileyim işe başlama, CV hazırlama, iş, staj, iş, tamam falan hani böyle bir algı var. Ama mesela bazı insanlar hani ne bileyim mezun olduktan sonra bir yıl mesela kimi bir yere gezmeye gidebilir, kimi kendini mezun olduğu konuda geliştirebilir, kimi de gider bir ev alır mesela saçma sapan. Yani saçma sapan dediğim şu yani. Herkes farklı farklı şeyi var yani, anladın mı? Farklı planları ve farklı zamanları var.
E kesinlikle. Ya herkesin farklı istekleri var. Ona göre, o isteklere göre yürümesi gereken yollar var.
Herkes aynı yoldan da yürümek zorunda değil yani. Mesela son zamanlarda computer science, işte yazılım aşırı popüler. Ama mesela herkesin popüler diye mesela ya da parası maaşı güzel diye bu yoldan gitmesine gerek yok. Yani benim fikrim.
Sen mesela çok oturarak çalışmayı sevmezsin belki ama yazılımda çok para var diye girdin. Oturarak çalışmak zorundasın. Sana belki eziyet olacak her ne kadar para kazansan da. Ve bu arada ben o konuda da öyle düşünmüyorum. O para konusunda. İşte şu meslekte şu kadar para var. Ben o yüzden o mesleği seçtim. Aslında her meslekte ya her meslekte o mesleği aslında nasıl yaptığınla alakalı.
Ben de kesinlikle düşünmüyorum.
O mesleğin mutlaka bir ucunu bulursun. O mesleği zaten sevdiğin bir meslekse veya de elinin yatkın olduğu veya zihninin yatkın olduğu bir meslekse kesinlikle çok para kazanabileceğin bir yönünü bulursun yani. Ya da biliyorsundur bile çoktan o işe başlamadan önce.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Ben buna var ya bayağı katılıyorum. Örnek vermek gerekirse ben direkt vereceğim şimdi. Yani CZN Burak, Nusret, Acun'a da örnek verebiliriz yani mesela. Spiker sadece hani falan. Ama şu an geldiği nokta belli. Mesela şöyle bir şey de olabilir bence. Sevdiği işten başlayıp bir yerde evrilebilir başka bir yöne. Ama sonuçta yani sevdiğin şeylere evrilir. Anladın mı? Bir işe para var diye girmek hiç mantıklı bulmuyorum ben.
Mesela ben kebap ustasıyla tanışmıştım. Ama tabii yani artık kebap ustası değil. Eskiden kebap ustalığıyla başlamış. Kebap dediğim de döner. Yani döner kesmeyi seviyor adam. Adam döneri seviyor. Çok basit.
Değil mi? İşte adam üniversite okumuş falan.
Evet.
Sonra bırakmış işini yapmayı. Bir yere girmiş, döner kesmeye başlamış. Ama böyle oturduğumuzda bana anlatıyor ve hayranlıkla izledim yani. Bir insan bir şeyi bu kadar nasıl sevebilir yani? Bu kadar detayını nasıl bilebilir diye. Adam dönerle ilgili böyle akla gelmeyecek detaylar veriyor. Bir de o kadar iştahlı anlatıyor ki böyle hayran kalıp böyle izliyorsun. Bir şekilde o işi iyi yapmaya başlamış. Tabii detaylarını öğrenmiş vesaire falan. Ve dünyanın birçok yerinde birçok restoranda çalışmış. En iyi restoranlarda. Gelip tebrik etmişler yani. Bayağı çok iyiydi falan vesaire diye. Kendi yerini açtığı olmuş. Yani kendi dükkanlarını açmış falan. Yani döner ustası dersin değil mi? Döner kesiyor böyle. Belki yoldan geçerken hepimizin gördüğü biri. Karşılaştığımız bir sahne.
Yani çok basit bir şey duruyor yani ne bileyim. İşte bıçakla döner şeyle kesiyor döneri, işte tamam döner hani oluyor falan gibi. Ama aslında yok, bunu mesela döneri bir şeyde bekletiyorlar. İşte sonra bir sosun içinde bekletiyorlar. İşte bir yerde bekletiyorlar. Böyle yok aradan işte 40 saat geçiyor. Şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. İşte bu yağ buradan alıyorlar. İşte onu bulana kadar, neyi nereden alacağını yapana kadar falan zaten. Aslında çok büyük bir emek var ortada. O yüzden ben bir insan bir şeyi seviyorsa ve o işe yoğunlaşıyorsa kesinlikle bir şekilde ben para kazanacağını eğer gerçekten isterse kesinlikle düşünüyorum. Her şey olabilir bu arada. Bunun hani bir limiti yok. Hani illa bir üniversitede bölüm de olmayabilir. Üniversitede bölüm de olabilir. Her şey olabilir ya. Bunun bir sınırı yok. O yüzden çok güzel bir şey bence hani. Öyle bak şu an şey oldum. Bayağı bir <laughs> böyle hype'landım. Bir de şöyle bir konu da var. Şu konuya da değinmek istiyorum. Hani bazıları da şey düşünüyor olabilir. Ben zaten çok para kazanırsam çok mutlu olacağım diye bir düşünce yapısı da var. Para bir araç aslında. Ben amaç gibi değil de bir araç gibi. Ben şey de düşünüyorum mesela, benim de çok param olduğu zaman oldu. Ama o zaman bir süre sonra alışıyorsun hani o yaptığın şeye. Eğer o yaptığın şeyi sevmiyorsan çok paran olması seni falan bir süre sonra mutlu etmez zaten hani alıştığın zaman. Hani belki o alışma sürecinde av çok para geliyor çok süper falan ama eninde sonunda alışacaksın yani ve seni mutlu etmemeye başlayacak kesinlikle.
Para kesinlikle lazım zaten. Hani onda şüphe yok.
Çok önemli. Para çok önemli.
Hadi fazla da olması lazım. Yani ona bir şey demiyorum. Ama amacın para olursa zaten paraya ulaşamıyorsun. Böyle garip bir denklem var.
Senin amacın kendi yapmak istediğin olması lazım bence. Hani para böyle kendiliğinden gelen ve giden bir şey gibi aslında, değil mi? Böyle bazen böyle var ya, bazen gerçekten çok fazla oluyor hani böyle ne bileyim biliyorsun yani.
Evet evet.
<laughs> Bazen mesela bazen all time low yani en az. Evet yani senin dediğin gibi aynen katılıyorum. Ya bir de şöyle bir şey de oluyor olabilir. Hani bazı insanlar ne bileyim aileleri tarafından ya da arkadaşları tarafından aa bu bölümü kesinlikle okursan veya ya da bu bölüm de değil mesela bu işi kesinlikle yaparsan ya da bu işte para var gibi yakındaki insanlar öyle şey de veriyor olabilir belki.
Tavsiye veriyor da olabilir.
Ya tabii herkes yakınındaki insanın iyi olmasını ister. O yüzden ben onda bir şey görmüyorum açıkçası. İyi niyetli bir şey yani sonuçta. Görüyor, biri çok para kazanıyor o işten. Ya sen de bu işi yapıver ya da birini görüyor o işi yaparken çok rahat ya da o iş güzel. Ya sen de yap diye baskılayabilir. Hani baskı kötü bir şey her zaman ama o konuda tavsiye verebilir yani sonuçta.
Yo tabii ki.
İnsan sonuçta tabii ki.
Yo tabii ki iyi niyetli bir tavsiye. Ama hani mesela bazı aileler ne bileyim işte doktor olacaksın falan gibi şeyler söylüyor yani.
Evet evet.
Veya ne bileyim mühendis. Hani tabii ki iyiliğini düşünüyorlar. Tabii ki güzel bir şey. O çocuk belki ressam olunca çok mutlu olacak. Bu tam gözükmüyor. Yani tabii ki hani iyilik yapıldığını düşünüyorlar. İyilik de yapıyorlar zaten. İyiliğini düşünüyorlar ama o çocuk farklı düşünüyorsa eğer işte orada bir şey oluyor böyle.
Yani kendi yaptığı şeyin toplumca iyi olduğunu gördüğü zaman başkasının yaptığı farklı bir şeyde onu hemen küçümseyici görebiliyor ya da aşağı görebiliyor.
Ya mesela birisi bir bölüm okuyor, güzel bir bölüm okuyor. Sen bir kötü bir bölüm okuyor olabilirsin. Hani onlara göre bir kötü bir bölüm. Hani nasıl diyeyim? Anladın mı?
Evet.
Hani onlara göre bir kötü bölüm okuyor olabilirsin. Veya üniversiteye gitmiyor da olabilirsin. Aa kanka ya sen ne yapacaksın şimdi ya? Hani üniversiteye de gitmiyorsun falan hani. Ne olacak falan. <laughs>
Ya sanki yapılması gereken şey o an universite okumakmış gibi. Bu arada senin için universite okumak olabilir o an. Benim için başka bir şeydir. Senin için başka bir şeydir. Çünkü hayat herkese aynı şeyleri vermiyor. Herkese aynı zorlukları aynı zamanda çıkarmıyor karşısına. Biraz böyle olduğu için.
Evet, herkes farklı bir zorluklarla böyle mücadele şeyi var, havası var.
Herkes mesela düşünsene herkes tek bir gün sınava giriyor. Aynı gün sınava giriyor. O gün sınava giriyor ve o gün kimin başına ne geldiğini bilmiyoruz. Çarşamba günü sınava giriliyor diyelim. Tamam mı? Universite sınavına.
Okey.
Ya senin çarşamba günü hastalanabilirsin. Başına bir şey gelebilir. Başka bir şey olabilir. Tek bir güne kalıyor. Bu senin daha önce yaptığın bilmem kaç yıllık.
Her şey bitti o. Her şey.
Aynen her şey gitti mesela.
<laughs>
Anladın mı?
Ya da mesela üniversiteye gidiyorsundur. Bırakmışsındır abi. Yani bırakmışsındır. Bir şey olmuştur o sıra. Ya belki daha güzel bir fırsat görmüşsündür. Veya da kötü bir olay olmuş da olabilir hani. Kısaca hani herkesin farklı zamanda, farklı yerlerde olması gerek yani mesela.
Hani ya ben genelde böyle biriyle tanıştığımda anlamaya çalışıyorum. Böyle soru soruyorum. Çünkü yani her insanın başına farklı bir şey geliyor. Farklı bir süreçten geçiyor. Farklı istekleri, planları olabiliyor. Herkesten öğrenebileceğim farklı bir şey oluyor bu sefer. Yani işin güzelliği bu. Birbirimizi anlamaya çalışsak belki birbirimize katacağımız çok daha güzel şeyler olur. Oluyor da. Benim deneyimlediğim bu. Biraz daha öğrenmek lazım. İnsanları, hayatı. Ya anlamaya çalışmak lazım daha doğrusu.
Zaten zaman geçtikçe biraz böyle daha da büyüdükçe bazı şeyleri anlıyorsun, daha iyi anlıyorsun yani. Herkesin aynı yoldan gitmediğini, Farklı zamanlarda, farklı yerlerde farklı şeyler yapıyor olabileceğimiz normal olmasını anlayabiliyorsun.
Şeyi bilemeyiz asla. Kimin ne kadar çok çalıştığını hayalleri için, ne kadar uğraştığını, inandığı yolda ne kadar çok yürüdüğünü bilemeyiz. Anlamaya çalışmadıkça bilemeyiz.
Evet, haklısın bu konuda.
Buna inanmak aslında insanda şöyle bir umut, şöyle bir motivasyon da sağlıyor. Bugün olmadıysa sen yeterince çabalıyorsan, yani elinden geleni yapıyorsan demek ki senin zamanın şu anda değil. Yani şu anda olmayacak galiba bu. Ama başka bir zaman, aynen, başka bir zaman olacak yani.
Seneye olabilir mesela. Mesela bunun örnekleri kendi hayatımızda direkt var ya. Kendi hayatına bak. Ben kendi hayatıma bakınca görebiliyorum çok rahat bir şekilde. Hani diyordum ki ben mesela bu zaman olur ama o zaman olmadı. Aradan bayağı bir zaman geçti mesela. Bayağı bir zaman geçti. Sonra oldu. Ama bir şekilde sen o süreçteysen zaten hani bir şeyler çabalıyorsan zaten o zaman her şeyin bir zamanı var aynen kısacası.
Önemli olan o ana kadar sabretme, çalışmak. Mesela benim takip ettiğim bir adam var. O kripto milyoneri. Hani böyle projeler üretiyorlar daha yeni yeni vesaire. O adam mesela McDonald's'ta işe girmiş. Kriptoda o parayı döndürmek için vesaire. Her şeyini bırakmış ve McDonald's'ta çalışmaya başlamış. Yani aylık olarak oradaki kazandığı parayı atıyormuş yani kriptoya. Belli bir hedef koymuş kendine vesaire. 3 yıl içinde Dubai'de bir iş kurmuş. Birkaç iş kurmuş hatta. Birkaç projeye başlamış. Bu süre boyunca da hem üretmiş yani YouTube'da ben de onu izliyordum hep. İşte böyle ne yapıyor, ne ediyor vesaire falan. Mesela onun hikayesi de bana çok enteresan gelmiş. Mesela hikayenin bu kısmı çok güzel değil mi? Adam milyoner olmuş.
Evet.
Vay be, adam milyoner olmuş diyorsun. Ama o adam McDonald's'ta çalışırken o adama şey diyecek miydik? Bırak bu işleri ya, okul oku ya da bırak bu işleri ya arkadaşım, düzgün bir işe gir.
Ya da mesela o adam o zaman ben iş kuracağım, proje yapacağım dediğinde ona kaç kişi inanırdı veya ona insanlar nasıl bir yargılayıcı gözle bakardı o sıra. Yani bu çok önemli.
Aynen öyle.
Belki çok fazla kişi hevesini kırardı onun. Değil mi yani? Aa o adam McDonald's'ta çalışıyor abi yani anladın mı? Nasıl şirket kurabilir falan gibi. Belki öyle insanlar öyle düşünüyordu yani.
Belki şey diyor oradan geçen. Ya işte eğitim çok önemli. Baksana adam McDonald's'ta çalışıyor falan. Tamam da belki o adam senden 1000 kat daha fazla eğitim aldı. 1000 kat daha fazla kendini yordu, okudu. O sayede buralara kadar geldi.
Sadece o süreçte biraz daha parasına ihtiyaç var. O yüzden orada çalışması gerekti.
Aynen. O an onu yapmak zorunda kaldı sadece. Hani başına ne geldi bilemiyoruz.
Yani kim bilir kimlerin ne planları var. Belki bazılarının hiç yok harbiden. Ama bunu biz bilemeyiz ve böyle insanları böyle yargılamak çok hoş bir şey değil yani.
Kesinlikle. O an hangi konumda olduğu önemli değil aslında. Onunla konuştuğunda ben ya olduğu konuma değil de konuştuktan sonraki vizyonuna göre bakıyorum yani. Kafamda öyle bir değerlendirme oluşuyor. Konuştuktan sonra da öyle boş beleş konuşuyorsa artık ne diyeyim ya. O zaman hakkımız var diyelim.
Evet, güzel bir <laughs> Okey, güzel bir şey değindik son, yani yargılama konusunda güzel değindik.
Aynen. Ya vizyon çok önemli ya.
Aynen. Benim son demek istediğim, vizyon çok önemli ve başka insanlarla konuşurken daha dikkatli edelim. Az önce bir sürü örnek verdik zaten. Podcast'i dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Uzun zaman sonra çektiğimiz ilk podcast'ti bu. Bir ara vermiştik. Kendine dönüş kısmını.
Aynen, bu arada onu da söyleyelim. Biz çok fazla kayıt aldık ama ses problemleri oldu birçoğunda. Bu uzun uzun zamandan sonra çektiğimiz yeni bir podcast. Umuyoruz ki ses kalitesi çok daha iyidir. O zaman bir sonraki podcast'te görüşürüz.
Haftaya cuma görüşmek üzere.
Peace out.